Günaydınlar, günaydınlar. Dalgalandım da duruldum, koştum ardından yoruldum. Binlerce güzel sevdim de en son sana vuruldum diyen şifalanan güvercinlerim, hepimize günaydınlar. Bugün yirmi dokuz Ekim Çarşamba, Cumhuriyetimizin yaş dönümü, yüz ikinci yıl dönümü. Aziz yurdumuzun dalgalanan güzel bayrağına vurulduğumuz, güzel yurdumuzun her karış toprağına sevdalandığımız ve bir çift mavi göze vurulduğumuz günlerden bir tanesi. Başta ebedi başkumandan Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlarını saygıyla, rahmetle, hürmetle ve özlemle anıyorum. Bugünün gezegen durumunu da aşağıya açıklamaya bırakıyorum.